Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Dil Bilgisi kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yirminci video yapmıştık. Şimdi sıra geldi yirmi birinci videoya hocam. Yani öyle böyle değil. Cümlenin ögelerini konuşacağız. En son M S V'de iki soru geldi. İkisini de birebir konuştuk, hatırlayacaksınız. Hatta bir tanesini ögenin biliyorsunuz tamlamalarla birlikte sorulacağını hem derste fazlasıyla vurguladık, hem de Instagram'da sayfamda çözdüğüm bir soruyla neredeyse birebir. Doğal olarak şimdi o gazla, o gazla, o mesajlardan sonra hocam şu soru tuttu, hocam bu geldi, hocam söylediğiniz çocuklardan sonra artık daha bomba örneklerle karşınıza gelmeye çalışacağız. Peki hocam hiç uzatmayalım, hiç uzatmayalım. Hemen dil bilgisi yirmi birinci videoda olduğumuzu bir hatırlatalım. Tamam, aman dikkat, sırayla gidelim, en baştan alalım, vaktimiz var, içiniz rahat olsun. Konumuz cümlenin ögeleri. Şimdi kısa bir özet yapacağız. O özeti birlikte yapacağız. O yüzden boş bir sayfa hazırladım sizler için. Başlığımız özet olsun madem öyle. Kısa kısa şöyle bir hatırlatarak gidelim. Hangi ögeler var, nasıl bulunur? Neye dikkat etmek lazım ögelerde? Şimdi onları konuşacağız. Arkamıza bir yaslanalım öncelikle. Sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Bulacağınız ilk ögenin yüklem olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bunu herkes bilir değil mi? Yüklem bulacağız. Çünkü bu bütün işi yüklenen ögedir. Yüklemekten dikkat. Bütün işi bu öge yüklenir. O yüzden bütün soruları da buna soracağımız için önce yüklem bulacaksınız. Yüklem bulurken tamlamalara lütfen dikkat. Aman dikkat. Tamlamalara ya da deyimlere dikkat ediyoruz. Özellikle tamlamalar. Deyimler göze batar da hemen anlarsın onu da. Tamlamaları görmek zor olabilir. Yani tamlamaysa bütün almak zorundasın. Aman dikkat. Bazı kalıplar var, deyimler vesaireler. Onları birazdan örneklerde göreceğiz. Sonrasında özne bulmak zorundasın. Hocam ben nesneyi buldum. Hemen pat diye göstersem ne olur? Ya da ben dolaylı tümleci çok net gördüm. Hemen göstersem yani çok aman aman bir sıkıntı yaratmaz da sıkıntı nesne de, belirtili nesne de, belirtisiz nesne de olabilir. Çünkü öznenin sorusu biliyorsunuz kim ve ne. Belirtisiz nesnenin sorusu da kim ve ne. Doğal olarak sen yüklemden sonra özneyi bulmazsan nesne, yani belirtisiz nesneyle karıştırabilirsin. O yüzden sen lütfen bu iki kurala uy. Birinci adım, iki adım diyelim artık ona. Birinci adım yüklem, ikinci adım özne. Bu zorunlu hocam. Sen bunu böyle bil lütfen. Bunu mutlaka yap. Ondan sonra ne buluyorsan bul. Ondan sonra sıkıntı yok. Ha, ondan sonrası olmasa da olur. Yüklem ve özne asıl ögedir. Yani olmazsa olmazlardandır. Ama nesne ve tümleç yardımcı ögedir. Bunlar olmasa da olur. Şimdi nesne dediğimiz zaman B nokta L diye yazayım belirtili. B nokta siz diye yazayım belirtisiz. Tamam. Biliyorsunuz belirtili de kimi? Hemen seri geçeceğim arkadaşlar. Neyi ve nereyi sorularını soruyoruz. Özellikle nereyi sorusu çok orijinal. Yani gelirse şaşırma, ben sana söyleyeyim. Nereyi? İşte burayı temizlediler. Nereyi? Burayı. Mesela o belirtili nesnedir değil mi? Aman dikkat. Biraz dolaylı tümleci hatırlatsa da. Kim ve ne soruları yine belirtisiz nesnenin de soruları. Ama tekrar ediyorum. Önce yüklem, sonra özneyi bulursanız nesneyi bulurken daha rahat edersiniz. Tabii nesne kullanılmış ise. Tümleci nasıl hatırlayacağız? Dolaylı tümleç, haydi hocam konuşabilirsen. Zarf tümleci ve edat tümleci olmak üzere üç tane tümlecimiz var. Biraz karalama yazıyorum arkadaşlar. Seri geçmeye çalışıyorum.
Hemen uygulamalara geçelim istiyorum. Dolaylı tümleçte arkadaşlar biliyorsunuz kime, kimde ve kimden. Bunun dışında neye, neyde ve neyden. Bunun da dışında dikkat nerede, nereden ve nereye sorularını soruyoruz. Tam dokuz soru var dolaylı tümleci bulurken. Dolaylı tümlecin dokuz sorusu var ama üç bölgede de, yani şu üç bölümde de ortak olan bir ekimiz var. E, D ve Den bir ekimiz dedik ama ismin üç hali diyelim haydi buna. E hali, D hali ve den hali olmak zorunda. Bunlardan biri dolaylı tümleçte kesinlikle olacak. Yoksa dolaylı tümleç yoktur diyoruz. Bunu çok iyi hatırlıyorsunuz. Haydi uzatmayacağım. bir iki dakikaya toparlayacağım. Dolaylı tümlecin diğer adının yer tamlayıcısı olduğunu da unutmayınız. Olur mu? Ben şöyle kocaman bir yer yazayım da. Yer tamlayıcısı her zaman yer ifade etmese de yer tamlayıcısı kalıplaşmış bir ikinci isimdir. Cebinizde kalsın. Bu arada nesneye düz tümleç dendiğini de hatırlatmış olalım hazır ikinci isimleri konuşuyorken. Düz tümleç nesne için kullanılan bir ifadedir arkadaşlar. Lütfen dikkat. Zarf dediğimiz zamansa ne zaman, nasıl, ne kadar, bu nasıl bir ne kadar Allah'ını seversen. Ne kadar ya, bu kadar mı geçir? Dur oğlum hemen. Biraz daha yavaş gidelim. Biraz daha yavaş gidelim. Neden? Niçin? Yazım bu kadar kötü değil bu arada arkadaşlar. Çok telefon sallanmasın diye inanın çok böyle tam yüklenerek yazmaya çalışıyorum masaya. Evet. Ne zaman, nasıl, ne kadar, neden ve niçin? Bunlar da çok net zarf tümleci sorularıdır. Edat tümlecini şu ana kadar sınavda görmedik ama gelirse kimle ve neyle sorularının edat tümlecinin soruları olduğunu da unutmayalım, olur mu? Şimdi ögelerin genel görüntüsü bu. Yüklem bulacağız, sonra özne, sonra ne buluyorsak bulacağız. Görür görmez düşmek yok. Lütfen dikkat. Öznenin illa insan olması gerekmez. Kalem, defter, silgi, masa bunlar da özne olabilir. Tamam, silgi düştü, düştü yüklem. Düşen ne? Silgi bitti. Özne. Doğal olarak lütfen dikkat arkadaşlar, olur mu? Şimdi ayrıntıya çok girmeyeceğim. Çünkü lazım olanlar şu an için bunlar. Çünkü konu anlatımını yaptık. Kampta zaten, kamptan öncesinde daha doğrusu yüz örnekle de fazlasıyla olayı çözdük. Şimdi kısa bir özet yapıp örneklere yükleneceğiz hocam. Burada bütün mesele örnekler. Buraya kadar her şey yolunda. Bunun dışında bağlaçları herhangi bir ögeye dahil etmeyiniz. Hadi güzel yazayım da bari. Bağlaçları herhangi bir ögeye dahil etmiyoruz. Ünlemleri herhangi bir ögeye dahil etmiyoruz. Aman dikkat. Ara sözler mesela. Hani bu iki kısa çizgi ya da iki virgül arasında verilen ara sözler değil mi? Aman dikkat. Başka da verilme ihtimali yok zaten, o şekilde gelir. üç tane ögemiz var. Yani daha doğrusu üç tane unsurumuz var. Ögelere dahil etmeyeceğimiz. Bunlar cümle dışı unsurlardır. Tamam, cümle dışı unsurlar. Lütfen bu üçünü ögelere dahil etmeyiniz. Peki hocam çok uzattık. Bakalım ne durumdasınız? Sağlam örnekler var, onu söyleyeyim. Gittikçe de sağlamlaşan örnekler var. Bakalım tamamını doğru yapan olacak mı? Kaç tanesini doğru yapacaksınız? Çok önemli. Her sayfa üzerinden gidelim, tamam mı? Her sayfada kaç örnek varsa oradan pay biçerek gidelim bakalım kaçta kaç yapıyorsunuz. Evet.
İlk örnekle başlıyorum. Siz zaten videoyu durduruyorsunuz, çözüyorsunuz ve ondan sonra beni dinliyorsunuz arkadaşlar. Sistemimiz örneklerde en azından böyle. E, doğal olarak ben de şimdi rahatlıkla seri bir şekilde sizin daha önceden çözdüğünüzü düşünerek başlayabilirim. Sözlerinin anlamsızlaştığı bir anda yavaşça sıyrılarak oradan uzaklaştı. Şimdi bir şeye dikkat çekmek istiyorum sadece. Hemen çekip geçeceğim. Çok nadir bakın, çok zorunlu olmadıkça burada bir iki tane var ama çok zorunlu olmadıkça virgül kullanmamaya çalıştım sizlere kopya olmasın diye. Çünkü özneden sonra virgülü koyarsam sırıtır değil mi? Doğal olarak lütfen dikkat. Sözlerinin anlamsızlaştığı bir anda yavaşça sıyrılarak uzaklaştı. Şimdi uzaklaştı öncelikle yüklem değil mi? Yani bir tamlama yok, ne bileyim burada herhangi bir deyim yok. Uzaklaştı, tamamdır yüklem. Kim? O. Tamamdır, süper. O uzaklaştı. Şimdi yüklemi buldum hocam. İşi yapan kim? Onu da buldum. Tamamdır. Şimdi rahat rahat sallasak tutar yani. Önemli olan yüklem ve özne çünkü. Bunu buldum mu tamamdır. Salla gitsin, sıkıntı yok. Sözlerin ne zaman sözlerinin anlamsızlaştığı bir anda zarf tümleci. Nasıl? Yavaşça sıyrılarak, bu da zarf tümleci. Nereden? Oradan dolaylı tümleç, diğer adıyla yer tamlayıcısı. Bakın yer tümleci değil. Yer tamlayıcısı. Aman dikkat. Peki hocam. Şimdi bunun öge dağılımı nedir? Zarf tümleci. Bakın daha ilk örnekte vallahi altın bilgiler var. Şu örnek olayı bitirdi, ben sana söyleyeyim. Her şey var burada bak şimdi. Dolaylı tümleç ve yüklem. E sen hocam gizli özneyi dahil etmedin. Evet. Gizli özneler öge sırasına, ögelere, mögelere hiçbiri dahil olmaz. Gizli özne adı üzerine o gizli. Biz var olarak kabul ediyoruz. Bu cümlenin öge dizilimi bu. Zarf tümleci, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem. Daha önemli bir şey söyleyeyim ben size. Bakın dikkat. Zaten zarf tümleci, zarf tümleci hocam deyip de bunun ikisini birden çizip zarf tümleci dememelisiniz. Çünkü bunun şuradaki zarf tümlecinin sorusu ne zaman? Buradaki zarf tümlecinin sorusu nasıl sorusudur. Doğal olarak lütfen sorularına dikkat. Sorular farklıysa adeta farklı öge gibi farklı farklı gösterilir. Z T, Z T, D T ve Y. Süper. Devam. Kalem değişsin Allah rızası için. Evet. Sevgisiz büyümüş bir çocuğun yıkık dökük hayallerinin hiç onulmaz yaralarının arasındaydı. Hadi bakalım. <clears throat> Bakalım bunu kimler doğru yaptı? Sevgisiz büyümüş bir çocuğun yıkık dökük hayallerinin hiç onulmaz yaralarının arasındaydı diyor. Şimdi hemen bakalım yüklem hangisi acaba? Şimdi arasındaydı desem yaralarının arası var. Şimdi yaralarının arası desem hiç onulmaz yaraları var. Bu bir tamlama. Şimdi hadi buraya kadar yüklem desem hayallerinin arası da var. E hadi hayallerinin desem yıkık dökük var. Hadi yıkık dökük desem çocuğun hayallerinin, çocuğun vesairelerinin var. E nasıl bir çocuk? Sevgisiz büyümüş çocuk. Ha hocam ben bunu hiç bölemiyorum. Tamamı bir tamlama. Doğal olarak bunun tamamı yüklem arkadaşlar. Lütfen dikkat olur mu? Çok önemli noktalardayız. Bakın iki örnek, iki uç örnek bence çok iyi iki örnekle başladık. Ön, sonrasını zaten düşünemiyorum, öncesi böyleyse. Aman dikkat hocam. Bakın bu örnek baştan sona yüklemden oluşan bir örnek. Direkt çat diye böyle çizip hepsi yüklem demedim. Böyle bir artistliğe gitmedim.
Sizin bakış açınızla gittim. Yani parça parça hocam bu yüklem olabilir mi? Aa, şu yüzden. Olmaz şu yüzden. Diye diye gittim. Tamlamaları gördüm ve tamamının yüklem olduğunu söyledim. E hocam öznesiz olur mu cümle? Olmaz. Arasındaydı ki o yine gizli öznemiz var. Bakın arkadaşlar, bir cümlede yüklem ve özne olmak zorunda. Yüklemsiz, öznesiz cümle olmaz. Varsa da ögesini bulamayız. Olmaz derken ögesini bulamayız yani. Öge bulacaksak yüklem ve özne şart. Devam. Sözleri tutmak sözün verilme aşamasındaki cesaretten iyidir. Sözleri tutmak sözün verilme aşamasındaki cesaretten iyidir. Bilinçli olarak kopararak okuyorum dikkat ederseniz. Ögeler çok belli olmasın diye. Şimdi iyidir yüklem. Tamamdır. Ne? İyi olan ne? Soru bu bak. Bakın dikkat. İyidir ne diyemezsin. İyi olan ne? Sözleri tutmak. Özne. E hocam ben Ahmet'e Mehmet'e alıştım. Osman'a Mehmet'e Ayşe'ye alıştım ben. Hocam şimdi sıkıntı orada zaten. Öğrenci böyle bir ifadenin çok da özne olabileceğine ikna olmuyor değil mi? Nasıl hocam sözleri tutmak? İşte iyi olan ne? Sözleri tutmak işte. İyi olan bu, iyi olan Ahmet, bu kadar. Aynı şey özne. Tamamdır. Sözün verilme neyden? Sözün verilme aşamasındaki cesaretten iyidir. Dolaylı tümleç. Şimdi aklınızda sorular olunca deneme yanılmayla bulabilirsiniz. Şimdi bu soruya ne zaman, bu kısma şuraya ne zaman diye sorulmaz. Nasıl diye sorulmaz. Yani kafandan hemen seri bir şekilde hocam nasıl dolaylı tümleç olduğunu hemen hatırlıyoruz. Tabii ki soruları hemen kafandan sırayla geçiriyorsun. Neyden? Bakın cesaretten. Neyden? Ha tamamdır. Tamamdır. Bu dolaylı tümleç diyorsun. Özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşan üç ögeli bir cümleyle karşınıza gelmişiz. Evet, örnekler bitmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz bir örnek bolluğu, bir örne- örnek zenginliği var konuşabilirsem. Şükürler olsun, sonra da sınavda görüyoruz zaten bunları. İçiniz rahat olsun. Onun anlattıklarını dinlemeden bu maça girmek şu dakikadan sonra mümkün değildir diyor. Bakın dikkat. Yani adam o kadar önemli şeyler söylüyor ki maçla ilgili. Onun anlattığını dinlemeden maça falan biz girmeyiz kardeşim. Şimdi mümkün değildir'i yüklem olarak alacağız. Bakın bence ikinci sayfanın en iyi örneklerinden. Çünkü değildir diye alabilirsin. Aman dikkat, büyük hatadır. Hocam ben değildir diye aldım, tamam ne sıkıntı var diye sorarsan şöyle bir sıkıntı var. Değildir'e soru soramazsın. Mesela değil olan ne? Değil olan kim? Nerede değil? Nerede değil hoş da. Değil olan nerede falan. Saçma sapan sorular değil mi? Doğal olarak buna soru soramazsın. Mümkün değildir, kalıptır. Ha sen ne öğrenmiş oldun ya da neyi hatırlatmış oldum sana? Değil kelimesini yalnız bırakmayacağız hocam. Toplayacağız onu öncesiyle. Bir şey değil, şöyle değil, böyle değil. Tamam. Ne mümkün değil hocam? Onun anlattıklarını dinlemeden bu maça girmek. Özne. Ne zaman? Şu dakikadan sonra zarf tümleci. Devam. Soruların tamamını çözmeden bu sınıftan çıkabilir mi? Bakın şimdi size hem değildir'i hatırlatmış oldum, bütün olarak alınması gerektiğini, hem de soru cümlelerinde öge nasıl bulunur? Değil mi? Onu da bir hatırlatmış olalım. Şu mımiyi öncesiyle bir almak zorundasın. Tamam, aman dikkat, yüklem. Ne?
Sınıftan çıkabilirim hocam. Kim? O diyelim, hadi geçelim ona, ne olmasın. Soruların tamamını çözmeden. Ne zaman soruların tamamını çözmeden? Zarf tümleci nereden? Bu sınıftan dolaylı tümleç. Bu arada zarf tümleçleri yığılmışken örneklere zarf ifadesinin belirteç olduğunu, yani zarf tümleci için kullanılmasa da belirteç tümleci ifadesinin doğru olduğunu unutmayın lütfen, olur mu? Sanmıyoruz kullansınlar ama. Sınıfın en haylazı arka sırada oturan bir anda söz almak istedi. Şimdi istedi yüklem. Kim? Sınıfın en haylazı özne. Hocam bu iki virgül arasındakine ne diyorduk biz? Ara söz. Yani bu cümle dışı unsurdur. Bunu lütfen hiçbir şeye dahil etmeyiniz. Tamam, aman dikkat. Burası cümle dışı unsur. Bir anda ne zaman bir anda zarf tümleci ne yapmak istedi? Ne istedi? Söz almak istedi arkadaşlar. Aman dikkat, buna da ne diyeceğiz? Belirtisiz nesne. Ne istedi? Söz almak istedi. Nesne desek de olur. Belirtisiz nesne doğru olan tabii. Bu cümlenin öge dizilişi özne, zarf tümleci, nesne ve yüklem. Bitti. Cümle dışı unsuru ne yapmıyoruz? Katmıyoruz. Bakın sınıfın en haylazı. Kim yani? İşte arka sırada oturan var ya o. Bakın açıklama yapıyor. Ara sözdür. Öge açıklayıcısıyla verilmiştir. Gelin isterseniz burada bir iki bin yirmi bir T Y T sorusu konuşalım. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat. Biz M S Ü'den önce ne demiştik? Ögelerde özellikle özne, özellikle özne orada çok kullanıyorlar çünkü. Tamlamayla sorulabilir. Ben hatta sıfat tamlaması olan, isim tamlaması olan soruları Instagram'da çözdüm. E tabi bunları YouTube'a da attık. YouTube'da da çözdüm. Taktiklerle dil bilgisi kitabından çözdük onları da biliyorsunuz. Şimdi doğal olarak bakın burada önemli bir gönderme var. T Y T'de de, T Y T'de de hani benzer bir soru tabii ki gelebilir. Aynısı çok yakını tabii ki gelebilir ama şöyle bir sorunun gelme ihtimali çok yüksek. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı var mı yok mu? Yani hangisinde öge açıklayıcısıyla verilmiştir? Hangisinde dolaylı tümleç açıklayıcısıyla verilmiştir gibi ifadeleri lütfen hazır olunuz. Ben buraya yazayım iki bin yirmi bir T Y T diye de. Sonra yıllar karışmasın hocam, eski yıllarımı söyledim. iki bin yirmi bir hocam. iki bin yirmi bir net. Tamam. Aman dikkat cebinde kalsın. Tekrar ediyorum. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı ile ilgili bir soru gelebilir. Buna da tabii ki ara söz diyoruz açıklayıcı derken. Aman dikkat. Burada mesela özne açıklayıcısıyla verilmiş. Devam hocam, çok uzattık. Haydi hocam bir bakayım şöyle ekrana. Bir kayma gitme olmasın. Haydi hocam devam. Ne diyor? Salonun en köşesindeki sırada oturan öğrenci sınav kağıtlarını yere düşürdü ve ardından kimseye belli ettirmeden yerden hepsini topladı diyordu göre. Bu ancak bu kadar rezil okunabilir. Ne kadar kötü okudum ya. Vallahi ancak bu kadar rezil bir tonlama yapılabilirdi. Koptu gitti, ne okudum belli değil. Evet, <laughs> baştan alıyorum. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi hocam baştan aldık kısaca ama bu örneği yapan alnından öpmek lazım. Çünkü oyunlu bir örnek. Yani burada bir oyun yapılmış. Bir kelime oyunu var. Bir şeyler var burada. Başlıyoruz. Şimdi bakın dikkat, buraya kadar konuşuyor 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 diyordu. Yüklem. Kim? Görevli. Özne ne diyordu? Şunu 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 şunu. Burası tamamen şöyle yazayım da belirtisiz nesne. Aman dikkat arkadaşlar. Tamamı.
Hepsi, tamamı komple hocam belirtisiz nesnedir. Hocam sen buraya kadar özne dedin değil mi? Topladı yüklem neyi hepsini nereden yerden nasıl belli ettirmeden falan. Kaptırdın gidiyorsun kendini. Hocam üçüncü sayfa vallahi uçtum gidiyorum falan. Hayır. Birinin sözüne yer veriliyorsa ki olabilir fazlasıyla var sorular içerisinde neden olmasın kitaplarda sorulabilir aman dikkat. O zaman ne yapıyoruz? Ona belirtisiz nesne diyoruz. Tamam. Unutma, bunu daha basit hale getireyim. Biraz da bilgilendirici bir şekilde aktarayım hocam. Hani doğrudan anlatım vardır ya, şunu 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 dedi. Doğrudan anlatım cümlelerinde söz, yapılan alıntı belirtisiz nesnedir. Tamam, cebinizde kalsın. Dolaylı anlatımdaysa mesela topladı diyordu değil de topladığını söyledi. O zaman da belirtili nesne olur. Yani lütfen bir dikkat olur mu? Cümlenin tamamını bitirin, ondan sonra başlayın. Bakın bu bir alıntı. Hemen düşmeyelim. Devam. Yine gidiyoruz anlatılanların sihrini duya duya diyor. Haydi şu sayfayı ben bir düzelteyim. Harika. Hocam bir heyecanlanma. Allah rızası için bir heyecanlanma. Sen heyecanlanmaya. Yine gidiyoruz. Gidiyoruz yüklem. Kim? Biz. Bugün de gizli öznelerle yığılmış bir cümle gördük. Cümle ögesi görüyoruz. Yine gidiyoruz anlatılanların sihrini duya duya. Şimdi gidiyoruz yüklem ne zaman? Yine, yani tekrar yine yine gidiyoruz. Zarf tümleci. Nasıl gidiyoruz hocam? Anlatılanların sihrini duya duya. Yine zarf tümlecimiz. Çok iyi bir örnek bence bu. Yani devrik olması ayrı bir artistlik ama zarf tümlecinin bu şekilde verilmesi, yüklemler gibi adeta duya duyanın içerisinde bulunması bence önemli. Senin gibi konuştu ve hiçbir şey olmamış gibi gitti. Ha, iki ayrı cümlemiz var. Konuştu. Yüklem kim? O. Nasıl konuştu? Senin gibi zarf tümleci. Gitti yüklem kim? O. Nasıl gitti? Hiçbir şey olmamış gibi zarf tümleci. Bu cümleyi yazma nedenim de aslında şu V'nin boşta kalacağını göstermek. Yani ve hiçbir, hayır. V'yi boş bırakmalısınız. Cümle dışı unsurdur. İki tane cümle var. Zarf tümleci yüklem, zarf tümleci yüklem olarak öge dizilimini göstermek mümkün. Haydi hocam şu sayfayı bir değiştirelim. Bir hakkını verelim. Örnekler bitmeyecek demiştim. Aynen öyle sözümüzü tutuyoruz hocam. Devam ne diyor? Ahmet Bey son dönemlerin en tanınmış simalarından Mehmet Bey'in oğlu olduğunu unutarak, unutacak derecede davranışlar sergileyerek yanımızda bomboş duran bu odadan tek başına ayrılmayı tercih etti. Kendimi de parçalıyorum, Allah var yani ögeyi belli etmeyeyim diye ama okurken vurgu yaptığın an öge belli oluyor zaten. Hemen başlayalım. Şimdi tercih etmek yardımcı eylemle kurulan bir birleşik eylemdir değil mi? Etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemiyle kurulmuş bir birleşik eylem. Doğal olarak tercih ettiği bütün almalısınız. Burada kimse hata yapmamalı. Hocam ben ettiden aldım çok denmemeli diyebiliriz ama çok düşmemeliyiz. Tercih eden kim? Ahmet Bey. Şükürler olsun öznemiz. Gerçi bir iki örnek önce de vardı ama cümle içerisinde verilmiş. Güzel. Tamam Ahmet Bey. Nasıl tercih etti? Son dönemlerin en tanınmış simalarından Mehmet Bey'in oğlu olduğunu unutacak derece davranışlar sergileyerek. Süper. Buraya kadarki kısım Bismillah kısmı hocam. Bu ne böyle? Zarf tümlecidir. Harika. Yanımızda bomboş duran bu odadan. Nereden? Yanımızda bomboş duran bu odadan dolaylı tümleç neyi tercih etti? Tek başına ayrılmayı tercih etti. Belirtili nesne. Bütün ögeleri göstererek devam ediyoruz. Belirtili nesne de güzel oldu buraya. Harika. Bakalım bir de yani Birebir yapan var mı aramızda? Varsa mutlaka yaptığını vurgulasın hocam bir şekilde. Cümleyi kim nasıl vurgulayacak değil mi öğrenci de? Yani yazsın yorumlara hocam yaptım o uzun örneği falan filan desin. Cümleyi öyle upuzun görünce bir anda yapamayacağını düşünerek videoyu hızlandırma seçeneğini seçtim. Hocam bu ne Allah rızası için? Kitapta anladık, kitaplarınızda eyvallah. Sorular konuşuyor, şıklar konuşuyor da örneklerde de mi var? Bir önceki cümleye gönderme mi var? Peki başlıyoruz. Seçtin yüklem. Kim seçti? Sen seçtin değil mi? Gizli özne bu. Sen diye yazdım ama G Ö'dür yani. Gizli öznedir bu. Tamam. Neyi seçtin hocam? Cümleyi öyle upuzun, tamam bu tamam. Görünceyi bu arada bir durduralım şuraya kadar bir zarf tümleci bariz. Bir anda yapamayacağını düşünerek videoyu hızlandırma seçeneğini tamam. Görünce buraya kadar zarf tümlecini bir yapıştıralım. Ne zaman? Görünce bir andayı tamamen alalım. Şurası zarf tümleci olsun. İkisi de aynı soruya karşılık geliyor çünkü. Yapamayacağını düşünerek videoyu hızlandırma seçeneğini seçtin. Videoyu hızlandırma seçeneğini belirtili nesne olsun. B nokta nesne tamam. Nasıl yapamayacağını düşünerek zarf tümleci yüklem. Bu arada örneklerde bir zarf tümleci yığılması olmuş. Onu şimdi fark ediyoruz. Yavaş yavaş bayağı bir zarf tümleci gördük. Zarf tümleci cepte kalsın madem öyle çok yazdığımıza göre herhalde bir yerlerde gelecektir. Şimdi cümleyi öyle upuzun görünce bir anda bunu ikisi de aynı soruya cevap verdiği için zarf tümleci dedim. Yapamayacağını düşünerek nasıl yapamayacağını düşünerek zarf tümleci yine videoyu hızlandırma seçeneğini neyi? Videoyu hızlandırma seçeneği ne yaptı? Seçti yüklem. Güzel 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 güzel. Biz biraz dağıtır gibi oldu ama hemen devam ettik. Evet, son sayfamız mı? Bismillahirrahmanirrahim mi? Evet. Haydi hocam bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Haydi bitsin artık, yirmi dakika olmuş zaten. Devam edelim. Güldürdü. Tüm yaşananların sorumlusu kendisi değilmiş gibi. Ya vallahi yine bir zarf tümleci yığılmış burada. Güldürdü yüklem. Kim? O. Gizli özne. Tüm yaşananların sorumlusu kendisi değilmiş gibi zarf tümleci. Nasıl güldürdü? Böyle böyle güldürdü. Zarf tümleci. Süper. Şöyle bir kaydı gibi kağıt sanki. Dur. Kağıt şöyle bir kaydı gibi. Heh, süpersin, harika. Toparladık gibi. Okuldan ayrı kaldığı zamanlarda okuldan uzaklaşmamak için evinde arkadaşlarının olduğu okul günlüğünü bol bol okudu. Şimdi okudu yüklem. Kim okudu? O. Neyi hocam? Arkadaşlarının olduğu okul günlüğünü. Belirtili nesne B nokta L diye yazdım, belirtili nesne. Ne kadar okudu? Bol bol. Zarf tümleci nerede? Evinde. Dolaylı tümleç. Ne zaman? Okuldan ayrı kaldığı zamanlarda zarf tümleci. Neden, niçin? Okuldan uzaklaşmamak için yine zarf tümleci olarak karşımıza geldi hocam. Valla başından beri zarf tümleciyle yığıldık. Dolaylı tümleci örnek geldi tabii. Belirtili nesne örneğini gördük. Özne örneğini gördük. Yüklemin birleşik eylem olabileceği örneğini gördük. Güzeldi. Soru cümlesinde öge nasıl bulunur onu gördük. Devrik cümlede öge nasıl bulunur onu gördük. Devrik cümleleri mümkün mertebe düzeltmenize çok gerek yok. Yani hemen yüklemi bulup şurada olduğu gibi çat diye sorunuzu sorarsanız zaten kendisini belli eder. Çok uzattım. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız.